Hayat.
Hayat? Ne oldu kızım? Ne bağırıyorsun ya?
Hayat, iyi misin? Yusuf ne oldu oğlum?
Vallahi hiçbir şey anlamadım yenge. Ben de su almak için mutfağa gidiyordum. Bağırmasına geldim. Bu haldeydi. Bana da bir şey söylemedi.
Hayat, kızım ne oldu? Korkma kızım, benim Kadriye ana.
Açın kapıyı açın. Açın kapıyı açın. Hele bir gelsene.
Hayırdır bekler, ne oldu? Malik, oğlum?
Malik, oğlum.
Hanım çekil. Oğlunun yaptığın hesabını babası versin.
Ne oldu kardeş? Ne etti oğlum?
Ne etmedi ki? 40 yıllık manavın tezgahını darmadağın etti.
Malik yapmaz. Malik böyle bir şey yapmaz. O bilerek bir karıncayı bile incitmez. Malik yapmamıştır.
He, Malik yapmaz. Bütün mahalle yalan söylüyor, siz doğru söylüyorsunuz.
Ha, dur lan, ulan!
Dur Hakan, dur. Bak kardeşim, mahalleye yeni geldin. Çocukların gelene geçene sataşıyorlar. Biz bu mahallenin huzurunu kimseye bozdurmayız. Madem geldiniz yerleştiniz, adam gibi oturun. Tamam mı?
Sen benim ailemin yanında benimle nasıl böyle konuşuyorsun ulan? Ne diyorsun sen?
İsmail kurban olayım.
Ödeyeceksin kardeşim zararımızı.
Ödeyeceğiz, kaçıyor muyuz?
Lan ödeyeceğim yok kardeşim, ödeyeceksin.
E tamam ödeyeceğiz dedik ya.
Lan hem suçlular hem de güçlüler be.
İsmail! Bu kalabalığın ne iş var benim evimin önünde? Ne oldu? Mesele nedir?
Baba.
Kür kavuşturan ha Kerem. Ya sen neredesin? Kaçtın gittin öyle.
Bırakın beni! Ben dönmem oralara. Benden Zozan'a koca olmaz bu saatten sonra. Babama evlat olmaz. Bırakın beni, bırakın!
Doğru diyorsun Kerem. Artık istesen de o dediğin...
Bırak beni, bırak beni.
Dur ulan! Şerefsiz! Sıkmayayım kafana.
Kim ödeyecek bu zararı?
Hele sabah ola, hayır ola. Herkesin yeri bellidir, yurdu bellidir. 3 kuruş için bir günde evimizi, barkımızı terk edip gidecek değiliz ya.
Ha.
Yarın gelir konuşuruz. Neyse borcumuz hepsini kuruşu kuruşuna öderiz. Hadi bakalım. Şimdi herkes evine gitsin.
Hadi.
Geç oldu ya, gidelim. Hadi gidelim artık.
Hadi siz de içeri girin. Hava soğuktur. Hasta olacaksınız. Hadi oğlum.
Baba.
Heh.
Ne edeceğiz? Bu parayı nasıl bulacağız?
Bilmem ki oğlum.
Hadi geç içeri baba. Geç. Geç sen, ben geliyorum, geç.
Hacı ara. Yanlış bir şey yapma Kerem.
Yok abi. Ben yanlış bir şey yapmam. O kadar çok yanlış yaptım ki. Ben bundan sonra yanlış bir şey yapmam.
Dur kaçma Kerem! Koş! Koş! Koş yakala onu! Koş! Dur kaçma! Gel buraya! Koş! Dur Kerem!
Hayat, iyi misin? Ne oldu kızım? Uykunda kötü rüya mı gördün?
Halsiz düştü canım. Onca şeyden sonra zavallı kızcağız evinden, ocağından oldu da buralara kadar geldi. Sonra sana üzüldü Kadriye Hanım. Ağır geldi.
Ya çok doğru söylüyorsun şekerim. Yani kendi memleketinde kalsaydı çok daha iyi olurdu onun için.
Anne.
Yusuf, ne oluyor sana son günlerde? Hayatın koruyucu meleği mi oldun?
Canım.
Hepinize gecenin kor vaktinde uykunuzdan ettik, rahatsızlık verdik. Hayat artık iyi. Gidelim de yatsın, dinlensin.
Hayatçım, bak bu evde güvendesin. Şimdi rahat bir uyku çek, dinlen. Anlaştık mı?
Hadi biz gidelim. İyi geceler.
Hayat artık geçti kızım. Korkma. Geçti. Yat uyu, dinlen sen de. Yat yavrum.
Hadi uyu güzel kızım.
Ana,
Söyle kızım.
ışık bu gecelik açık kalsa olur.
Kalsın kızım. İstiyorsan her gece açık kalsın. Hadi Allah rahatlık versin.
Nasıl kaçırdık elimizden ha? Hacıya ne diyeceğiz şimdi? Hadi koş, buralarda bir yerdedir.
Daha ne istiyorsun baba? Bırak yakamı. Benden hayır yok. Unut beni. Unut beni baba.